Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yine kulağın üzerine yattı ve verdiği bir söz daha tutmadı. Human papilloma virüsten, kısaca H P V'den kaynaklanan enfeksiyonların önlenmesi ücretsiz aşı sözü vermişti. Aradan iki yıl geçmesine rağmen ücretsiz aşı konusunda tek bir adım dahi atılmadı. H P V enfeksiyonları kansere yol açıyor ve Türkiye'de günde en az üç kadın H P V'nin neden olduğu rahim ağzı kanserinden hayatını kaybediyor. Ama Sağlık Bakanlığı ve iktidar bu konuda nedense kör sağır dilsiz bir tavırla bir önlem almıyor. H P V aşısı büyük bir önem taşımaktadır. Çünkü kanser vakalarını yüzde doksan oranında önleyebilen bir aşıdır. H P V aşısı ile, ile ilgili iki yıl önce açıklamalarda bulunan Bakan Fahrettin Koca yerli aşı üreteceklerini de söylemişti. Ama ortada yerli bir aşı yok. Bugün maliyeti dört bin liraları bulan H P V aşısının hayat pahalılığı göz önünde aldığımızda ne yazık ki vatandaşlar tarafından karşılanması pek de mümkün gözükmüyor. Sağlık Bakanlığı tarafından ücretsiz aşı takvimine alınarak bunların ücretsiz olarak vatandaşlarımıza verilmesi gerekmekte. Ama Sağlık Bakanlığı somut bir adım atmıyor bu konuda. A K P iktidarı yarattığı sorunları bırakın çözmeyi, çözüyormuş gibi yaparak uzaktan seyrediyor. yedi yüz otuz iki milyar liraya aşan bütçesiyle halk sağlığına gereken önemi ve titizliği göstermeyen Sağlık Bakanlığı'nın görevini C H P'li Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımız yapıyor. Belediyelerimiz H P V aşısını ücretsiz olarak yapıyor. Bakan Bey'e buradan soruyorum. Peki siz neden yapmıyorsunuz? Verdiğiniz sözü ne zaman tutacaksınız? Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığı'na yanıtlamak üzere vermiş olduğum soru önergesinde H P V aşısının ulusal aşı takvimine ne zaman alacaklarını, yerli aşı bulunana kadar halk sağlığını ve kadınlarımızın hayatını tehlikeye atan kanser hastalığını önleyebilmesi için tedarik edilecek olan aşılar ne zaman ücretsiz olarak vatandaşlarımıza ulaştırılacak? Bu konuda yapmış oldukları çalışmaların tarafımıza bilgilendirilmesi, kamuoyuna bilgilendirilmesi vatandaşlarımız tarafından öğrenilmesi gerekmekte. Çocuklarımızın, kadınlarımızın, gençlerimizin geleceğini karartmayalım. Bu konuda acil olarak adımlar atmamız Sağlık Bakanlığımızın en öncelikli görevlerinden bir tanesidir. Sayın Bakanımızdan vermiş olduğu sözleri tutmasını ve çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğine sahip çıkmasını